Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden. Pro Kulüp biliyorsunuz 8. sezon şampiyonluğumuz da bitti. Şu an 9. sezona başlıyoruz. Ve 9. sezonda yepyeni bir kadro kurduk kendimize. Takımımıza ayrılmak isteyenler oldu. Okulundan, işinden dolayı da ya da FIFA Ultimate Team oynamak için ayrılanlar oldu. Onun yerine yeniden bir kadro kurduk kendimize. Bu sezon forvetimizde Serdar Gencer var arkadaşlar. Forvetimiz oynayacak. Uzun boylu oynuyor. Pivot bir forvet olarak oynuyor. Sağ açıkta geçen seneki gibi açıklarımızda daha doğrusu söyleyeyim. Emir ve Yasin var. Bu sezon ben geçen sezon biliyorsunuz ön libero oynuyordum. Bu sezon tekrar eski yerime geldim. Camda oynayacağım. İki tane yeni ön liberomuz var. Bir tanesi Batuhan Şen, TPO FIFA CDM nick ile gördünüz. Batuhan Şen kardeşimiz. Bir de Reyvas nick ile PSN ile gördünüz. İsmail Arslan kardeşimiz. İkisi takımımıza yeni geldi. Batuhan Hokobros takımından geldi. İsmail de Propes takımından aramıza katıldı. Sol bekimizde Ömer. Defansımızı bugünlük bozmadık. Defansımızda da yeni iki isim var. Bugünlük bozmadık. Eski kadromuzu yapalım dedik. Birazdan çünkü maça gireceğiz. Maçın videosunu zaten izleyeceksiniz. Batuhan ve Berk'le kurduk. Sağ bekimizde geçen sezon daha fazla Ömer oynuyordu. Ama bu sezon Eren'i oraya monte ettik. Sol bekimizdeki Simon'u da gönderdik. Simon'u çok sevenler vardı. YouTube kanalına niye yükleniyorsunuz falan filan diyorlardı ama biz ona şakasını yüklüyorduk. O da biliyordu. Simon'un gitme sebebi oyunuyla alakalı değil. Bu sezon derslerinde yoğunluk vereceği için giremeyecekmiş. İzin istedi. Başka bir takımda oynayayım dedi. Hani az girerek. Takımımızdan ayrılan isimler kimler Ömer?
Takımımızdan ayrılan isimler Talha,
Sol bekte Simon ayrıldı. Ön libero'da geçen sene çok etkili olan Talha ayrıldı arkadaşlar. Başka?
Kerem,
Kim?
Kerem, Serhan abi,
Aynen Kerem ayrıldı yine ön libero'da. Serhan geçen sene biliyorsunuz golleri çok etkili ismi ayrıldı. Kalecimiz Kutar ayrıldı. Az önce unuttum ve bugün kalemizde de Aras var arkadaşlar. Aras da bu sezon yanımıza yeni katılan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Kalemiz bu sezon Aras, geçen seneki Muslera Furkan ve Huytum PSN ile Atahan Öztanyel kardeşimize emanet. Ve aynı zamanda defansımıza Onur Alp diye bir kardeşimiz geldi. Stoper oynuyor ve Alp diye bir kardeşimiz geldi. Almanya Ligi'nde oynuyordu daha önce. Onu kazandık. Başka kim vardı yeni transfer Ömer?
Yusuf,
Yusuf Pekris var. Ön libero ve bek oynayabiliyor. Başka?
Ersin, Ersin abi.
Kim?
Ersin abi.
Ve evet arkadaşlar, eskiden Pro izleyenler bilirler. Zamanında Ersin vardı bizde 2 sezon öncesinde. Yeniden aramıza katıldı. Adem zaten forvetimizde hala devam ediyor. Unuttuğumuz isim var mı Ömer? Bahsettiğimiz, unuttuğumuz. Ayıp olmasın.
Yok.
Yani bu sezon böyle bir kadromuz var. Zaten şu anda Melik ayrıldı sağ açıktaki ve zaten şu anda sol tarafta yeni kadromuzu görüyorsunuz büyük ihtimal.
Ha, Melik abi ayrıldı.
Bu sezon böyle oynayacağız ve şimdi biz ilk maçımıza giriyoruz. İlk maçımız kime karşı Ömer? Shield değil mi?
TPO Shield.
TPO Shield'e karşı ilk maçımızı oynayacağız.
Hazır mısınız?
Umuyorum ki birazdan biz oynayacağız ama bu videoyu izlemeyeceksiniz. Umuyorum ki yarınki ilk bölümle beraber bütün videolarımızı izlersiniz ve takip edersiniz. Kendinize bakın. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Ömer dur şimdi. Ses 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 1 2 3 1 2 3. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Arkadaşlar Pro Kulüp bugün ilk maçıyla başlıyor. 9. sezona merhaba diyoruz. Kadromuz gördüğünüz gibi Serdar Forvet'te, Yasin ve Emir açıklarda, Batuhan Şen ve İsmail ön libero'da, Ömer sol bek, Eren sağ bek, kalede Aras. Aras'ı güveniyoruz bugün. Defansımızda Batuhan ve Berk var. Rakibimiz TPO Shit. Adamlar bizi bekliyorlar. Hemen başlamamız lazım. Ömer hazırız.